Arabada lokal var. Arabada göçük onarım var. yüz bin lira, yüz elli bin lira. Abi abartmayın ya.
Bir galerici olarak sormak istiyorum. Bir arabayı alırken öncelikle arabanın kaportasına mı yoksa motoruna mı dikkat etmeliyim? Neden?
Kardeşim tabii kaporta da önemli ama ben bilenler bilir. Ben mekanikçiyim, tamirci ustasıyım ben. Kaporta ile ilgili daha bu zamanlar hiç video çekmedim. Benim için önemli olan, bence sizin için önemli olması gerekiyor. Arabadaki lokal veyahut da değişen veyahut da boyalı parça sizi yolda bırakmıyor. Sizi yolda bırakan arabanızın motor mekanik kısmı, şanzıman kısmı, ön takım kısmı, fren kısmı. Bir arabada en önemli unsurlardan bir tanesi bence mekanik. Onun arkasından gelecek, gene kaportadan önce gelecek olan unsur airbag kardeşim. Allah korusun herhangi bir kazada belada sizi kurtaracak motor değil, kaporta değil, airbag oluyor. Ondan sonraki unsur da şase, podye, kule, karoser kısmı. Airbag sağlam değilse araba hatasız olsa ne olur? Motoru bitmişse o arabanın, seni yolda bırakacaksa, çoluk çocuğuna rezil olacaksan o arabanın hatasız olması benim için bir anlam ifade etmiyor.
Bravo.
O yüzden airbag sağlam olsun, motoru sağlam olsun, üç beş boyası lokal olsun abi. Bir lokalden, bir lokalden ticaret bozanı biliyorum ben. Bizde öyle bir algı oluştu ki artık. Bu işin çıktı yani, gerçekten çıktı. Bu işin cılkı çıktı yani. Neyse bunu da bir dahaki videoda konuşalım kardeşim.
Serilerimiz devam için ne yapıyorlar?
Aynen. Takipte kalıyorsunuz, paylaşıyorsunuz.
Bu gibi videolar için takipte kalın. Arkadaşlarınıza gönderin. Serilerin devamı geliyor. Türkiye'nin gündemine oturacağız. Görüşmek üzere.